Ben Doçent Doktor Savaş Topal, Pamukkale Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. 1994 yılında açılan bölümümüzde 11 profesör, 9 doçent, 1 doktor öğretim üyesi, 2 doktor araştırma görevlisi olarak akademik kadroya sahibiz. Bölümümüzde temel mühendislik dersleri ile jeoloji mühendisliği alan dersleri dengeli bir şekilde verilmektedir. İlk yıllar mühendislik temel derslerine ağırlık olarak verilmekte, son yıllara doğru jeoloji mühendisliği bölümü derslerine daha çok ağırlık verilmektedir. Bölümümüzde temel jeolojik eğitimleri kapsamında 7 adet laboratuvarımız bulunmakta. Bu laboratuvarlarda jeoloji mühendisliği eğitimini geliştirme ve araştırmaya yönelik çalışmalar yapılmaktadır. Öğrencilerimiz bölümümüzden mezun olduklarında Maden Tetkik Arama Enstitüsü, TPAO gibi devlet kurumlarında, belediyelerde, eti maden şirketlerinde ve özel jeolojik mühendisliği alanında çalışılan konularda her türlü yerde çalışma imkanı bulabilmektedir. Üniversite sınavına girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Köklü bir üniversite olan Pamukkale Üniversitesi'ni tüm adaylara tavsiye ederim.